Aklın yerinde mi senin? Ne yaptığını sanıyorsun sen ha? Delirdin mi?
Teyze, sen de çok iyi biliyorsun. Bütün bunların sorumlusu o. Sanju onun yüzünden bu duruma düştü.
Sanju onun yüzünden bu halde değil ama ya bugün senin yüzünden bir şey olursa? O zaman ne olur? Onun hamile olduğunu unutuyor musun?
Hamileyse hamile, sürekli bu lafı duymaktan deli olacağım. Bu hamilelikte bana lütufta bulunmadı o. Ondan çocuğumun annesi olmasını isteyen ben değilim. Buna kendi başına karar verdi. Şimdi sanki bize büyük bir iyilik yapmış gibi davranıyor. Biliyorum, Sanju sırf onun için şantiyeye geri döndü. Onu kurtarmak için kendi canını hiçe saydı.
Sus! Yeter saçmaladığın. Bunu daha nasıl anlatabilirim? Bunun bir kaza olduğunu anla artık. Pari yanlış bir şey yapmadı.
Pari'nin yaptığı her şey yanlış.
Kes şunu, sus artık.
Abla neden susacakmış? Neden sussun istiyorsun? Niye? Neden bu evde gerçeği söyleyen herkes bir şekilde susturulmak isteniyor?
Neden bu kadar küçücük meseleyi abartıyorsunuz ha? Pari'nin bu olanlarda ne suçu var? Sanju Pari'nin üzerine düşmekte olanı gördü ve onu kurtarmak istedi. O yüzden koştu. Sanju aslında gitmişti. Havaalanına yetişmesi gerekiyordu. Belki de bu bir kaderdi. Alnına yazılmış bir şeydi. O yazıyı da kimse değiştiremezdi Niti.
Öyle mi yenge? Kendini benim yerime koy. Amit için de aynı şeyi söyler miydin? Ha? Amit hastanelik olsaydı bu kadar rahat olabilir miydin? Cevap ver bana. Yine aynı şeyi söyler miydin? Ha?
Evet. O zaman da aynı şeyi söylerdim Niti. Ama mesele bu kaza mı yoksa başka bir şey mi onu bilmiyorum. Ve Sanju niçin geri döndü? Nasıl oldu da birden orada belirdi? Niti. Eminim Sanju yüreğinde bir şey hissetti. Belki bu Tanrı'nın isteğiydi. Bunun bir izahı olmalı. O an hepimiz oradaydık Niti. Fakat hiçbirimiz Pari'yi kurtarmak için öne çıkmadık. Ama Sanju, o...
Ne demeye çalışıyorsun? Söylemek istediğin ne?
Belki de Sanju ve Pari arasında bir bağ var. Onları birleştiren bir bağ var.
Şimdi kendini iyi hissediyor musun? Evde çıkardığın sorunlardan sonra huzur buldun mu? Rahat ettin mi?
Ne saçmalıyorsun sen? Hala neyin peşindesin ha? Aklını başına topla artık. Her şey ortada ama sen ısrarla onu kusurlu buluyorsun. Gerçekten de seninle tartışmanın anlamı yok. Şimdilik susuyorum. Ama seninle bunu yine konuşacağız çünkü yeter bu yaptıkların. Buna tahammülüm yok artık, anladın mı?
Niti, Niti,
Niti? Niti!
Niti canım.
iyi misin?
Niti ne oldu?
Ah, kızım neyin var?
Neyin var? Siz yanında kalın, ben gidip doktor getireyim.
Yaptığını beğendin mi?
Onu içeri götürelim.
Tamam Niti. Yavaş.
Hadi, hadi çabuk. Hadi
Yavaş.
Yavaş,
tamam, hadi.
Yavaş.
yavaş canım, yavaş.
Acele edin.
Evet.
Hadi gel.
Nasılsın canım?
Pari nerede kaldı? Hala gelmedi. Sözde doktor çağırmaya gitmişti. Hani doktor?
Müsaade edin lütfen, izin verin.
Buyurun doktor.
Nasıl doktor? Niti iyi mi?
Yorgunluk ve stres kaynaklı olabilir. Bakın, hastanın zihinsel durumu yerinde değil.
Bakın doktor bey, Niti'nin kocası şu an ölüm kalım savaşı veriyor.
Bunu anlayabiliyorum. Ancak bu halde burada kalmaya devam ederse durumu kocasınınkinden çok daha farklı olmayabilir. Onu eve göndermeniz daha iyi olur. Stres onun durumunu daha kötüye götürebilir. Hastadan ne kadar uzak olursa o kadar çabuk toparlanacak.
Hayır, olmaz. Kocamı bırakıp gitmem ben. Ne olursa olsun savcıdan ayrılmam. Beni eve göndermeyin lütfen.
Neden anlamak istemiyorsunuz? Bu halde burada kalmanız uygun olmayacaktır. Aileyi de zor durumda bırakır. Onların da buradaki işlerini güçleştirir. Bakın, aileniz kocanız için yeterince endişeli zaten. Üstüne bir de siz böyle yaparsanız bu hiç doğru olmaz. O yüzden eve gidin ve bol bol dinlenin.
Hastaya birkaç ilaç yazacağım. Bunları ona verin.
Tamam. Tamam. Sağ olun doktor.
Buyurun. Müsaadenizle.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Niti ben...
Pari. Niti'nin durumu şu an iyi değil. Sonra canım.
Niti, Niti, daha iyisin ya. Şimdi nasıl hissediyorsun?
Ne hissetmemi istiyorsun ki?
Niti, ne demek istedin? Hiçbir şey anlamadım.
Gayet iyi anladın yenge. Ve lütfen yapma bunu. Bu sahte ilgiye gerek yok.
Neden sahte olsun Niti ben? Monty arabayı getiriyor. Hepimizi eve götüreceğini söyledi. Monty bu gece burada kalacak.
Peki Sanju ne olacak?
Anne, doktor yanında bir kişinin kalmasına izin verdi. Gece belki bir şey gerekebilir diye. Ben iki kişinin daha kalması için izin almayı başardım. Pari ve ben bu gece burada kalacağız. Doktor ve başhemşire bilhassa Pari'nin kalması için ısrarcı oldu. Eğer bir şey olursa karşılarında tecrübeli biri olmasını tercih ettiklerini söylediler bana, öyle söylediler.
Doktor doğru söylemiş. Pari normalde az konuşur. Ama o ne söylerse doğru söyler.
Öyleyse ben, Pari ve Monty burada kalıyoruz. Siz eve gidin artık.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.